Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Şu girişi artık Sezer yap artık giriş ya.
Oğlum bir dur, <laughs> bir dur oğlum, bir dur.
Seni bekleyeceğim Sezer, hadi ya.
<laughs> Suriyeli dur dur, Suriyeli dur.
Giriş mi yapıyordun? Pardon, özür dilerim.
<laughs> Bak videodayız diye biliyorum, yayında değiliz. Haberin olsun. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ama Sezer yap şu girişi artık ya. Bak ama uzattın he.
Tamam oğlum, yaptım yaptım. Ya oha, sesim niye o kadar patlıyor lan benim? Her neyse arkadaşlar, bugün Delo kardeşim
Çok bağırıyor arkadaşlar, böyle bir şey yok ya, zorbalıyor beni ya.
Konuş dedim mi lan sana?
Bir şey yok ya, zorbalıyor beni ya.
Kardeşim yanımda Raynor var.
Senin videon diye beni zorbalamak zorunda değilsin lan.
Oğlum bir dur konuşayım, bir dur dur dur. <laughs> Özürlü mü Allah aşkına arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz size söyleyeyim. Gözümüz bağlı bir şekilde Delo ile V S atacağız. Tabii ki bir yandan da yardımcımız olacak. Yardımcımız derken Raynor olacak.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Diğeri de Mori olacak. Mori Raynor'a e, pardon.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Mori Delo'ya yardım edecek. Raynor da bana yardım edecek. Bakalım güzel bir şey olacağını düşünüyorum inşallah. <laughs> Zevkli geçecek bence beyler, değil mi? <laughs>
İnşallah.
Çok zevkli olacak.
Değil mi?
Öyle bir anlattın ki benim oynayasım kaçtı şimdi.
Bence de. <laughs>
Sıkıntı kardeşim ya.
Kardeşim sıkıntı yok arkadaşlar, umarım sizlerin de hoşunuza gider. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizler de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ufaktan bir geçelim. Let's go. Arkadaşlar burada videoya kısa bir ara veriyoruz çünkü size dijipin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. Hızlı, güvenilir ve ucuz bir şekilde sizler de gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz. Tabii ki başta P U B G Mobile olmak üzere diğer oyunlarında alışverişini yapabilirsiniz. Ve Dijipin'in şu an bize ay sonuna kadar geçerli olan bir indirim kodu var. Sepette iki üründe arkadaşlar yüzde beş indirim sağlayan bir kod. Gelin hep beraber bir indirim koduna bakalım. Mesela şuradan rastgele sekiz bin yüz U C'lik bir şeyi seçiyorum. Şuraya I D'mi yazıyorum, beş yüz yetmiş sekiz. Tamam, yazdıktan sonra sepete ekle deyip gidiyoruz arkadaşlar. Bakın buraya, tamam mı? D J P N beş yazıyoruz. Ne kadar indirim sağladığını nerede bu şekilde görebilirsiniz. Tabi bundan bir tane daha yaparsam daha fazla indirim oluyor değil mi? Aynen. Şuradan gözüküyor zaten. Açıklamalar kısmında bulunan linkten sizler de gidip alışveriş yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, odayı kurdum. Şimdi Delo'yu davet ediyorum. Delo, şimdi sen de bandana artık ne tarz bir şey varsa takıyorsun.
Heh.
Şimdi bende de böyle bir şey var.
Ben de kardeşim bak burada bir tane bandana var.
Ee, Bak burada kuyrukları falan var. Benim değil ama ben şu şekilde koyacağım yani. Onlar arkaya bakacak.
O ne Sezer?
Arkaya bakacak. Benim değil, ablamın oğlum.
Ben, ben Sezer'den şüphelenmeye başladım.
Ablamın oğlum, ablamın ablamın.
Yok yok. Şüphelenmeye başladım abi ben bu çocuktan ya.
Şimdi bir saniye. Ama dur bekle, şimdi şu şekilde kayıt açtım bu arada değil mi Delo?
Evet.
Tamam, siz alt sese geçersiniz. Biz de bu şekilde oynarız. Dur ben şimdi mouse'u şuraya getireyim de görmeyeceğim çünkü kendimi nasıl oynayacağımı inanın onu da bilmiyorum.
Tamam.
Dur böyle alt tapassam. Heh, şöyle tamam. Bak kesin görmey...
Biz geçelim abi.
<laughs>
O ne oğlum?
Allah'tan ses kasabiliriz. Sesten yana biraz şey olabilir.
Attım aşağı. Şimdi mouse'u hiç hareket ettirme.
Tamam.
Dümdüz dursun Kurot. Heh.
Tamam.
Tamam.
Tamam, geçtik mi? Arkadaşlar <laughs> geçmiş bulunmaktayız.
Mouse'u hiç aşağı yukarı yapma.
Nasıl? Tamam. Nasıl gözüküyorum şu an bilmiyorum. İnşallah komik durmuyorumdur.
Ha, C T bas tamam.
Oyun baş.
Hayır hayır hayır. Bak mouse aşağı yukarı yap demedim.
C T R'ye mi basıyor?
Hayır hayır normal şu an. Biraz yukarı yap. Tamam. Tamam bu, bu hizada kalsın.
He, silahlı.
Heh.
<laughs>
Biraz daha base'den çıkacağım. Sakin ol.
Tamam.
Oğlum harbi görmüyorum he.
Sağa doğru git.
Sağa doğru mu?
Dümdüz.
Doğru.
Hayır, sol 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 sol.
Tamam mı?
Dümdüz tamam sollu. Şu an merdivenden çıkıyorsun, çıkmayacak. Çıkamadın. Sollu git, sollu git. Git dümdüz git, dümdüz, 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 dümdüz.
Tamam gittim.
Ama dümdüz diyorum, <laughs> A'ya basma, dümdüz git.
Doğru. <laughs>
Hayır geri niye gidiyorsun? <laughs> Dümdüz gitsene, dümdüz.
Dümdüz gidiyorum. Tamam.
Tamam.
Tuttun mu klavye mouse'u?
Tuttum.
Tamam. Şimdi sola git biraz. Tamam dur, sakin ol.
Gittim.
Gitme gitme.
Aa dur, sesi biraz yükseltmem lazım.
Geri.
Duymuyorum çünkü hiç. Tamam. Elimde M dört var değil mi?
Tamam. ş- ş- Evet M dört yok şu an. Ha şimdi var.
Tamam.
Tamam. Az bir şey sağ yap.
Bayağı döndü, bayağı döndü. Hayır, sakin ol. Sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Bayağı sağ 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 yere yattı şu an. Sağ aşağı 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 çek. Aşağı çek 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 çek.
Çektim.
Sola git, sola git, sola sola sola. Aşağı sol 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 sol. Sol aşağı aşağı dümdüz aşağı dümdüz aşağı. Şimdi biraz sağ, az bir şey, az bir şey.
<laughs>
Nasıl yok?
He, arkanda arkanda arkanda. Arka soluna dön, soluna dön, sola dön, sola. Biraz da sol. Dön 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 dön. Dön dön dön.
Anana avr...
Heh, sık lan sık geldi ya sağında bak. Sağında biraz sağında. Havaya sık oğlum, yere sıkıyorsun şu an.
Tamam döndürdüm.
Döndür. Devam devam baya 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 baya.
Döndürdüm.
Heh, aşağı dümdüz aşağı.
Oğlum nereye?
Dümdüz aşağı dümdüz aşağı.
Oğlum vurdu beni.
Yok.
<laughs> Allah belanı vermesin senin.
Abi düz
Aa helal lan.
Anana avradını. Yat oğlum aşağı.
<laughs>
Yat oğlum. Oğlum gözüm kapalı vururum lan seni.
Git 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 loot'unu al, düz git loot'unu al.
git dümdüz.
Doğru mu gidiyorum şu an?
Git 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 solda git. Cross'u sola döndür. Cross'u. Döndür mouse. Ha, aşağı çek biraz. Solda git. Sollu.
Tamam.
Dümdüz git. Sola çevir mouse'u. Bayağı sol. Tamam bir geri yap.
Doğru mu?
Bir geri yap. Geri sağ. Sağa git.
Dön.
Şöyle.
Dön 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 dön.
Şöyle.
Dön dön dön.
Oğlum oraya psikoloji.
Biraz daha dön.
Oğlum üç yüz altmış döndüm. Daha ne kadar döneceğim?
üç yüz altmış dönmedin işte. Ayağa kalk şimdi, C'ye bas.
Yavaş.
Geri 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 geri. Mouse'u üç yüz altmış döndür.
Tamam.
Döndür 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 döndür. Bayağı döndür döndür döndür. He, tamam dümdüz git.
Dümdüz mü? Tamam.
Aşağı indir mouse'u. Mouse'u aşağı indir. Bunlar pusuyor bir yerde. Şu an hiçbir yerde hareket etmiyorlar. Geri git.
<laughs> Aha sağda.
Geri. Sol. Tamam ses ver. Aşağı indir cross'u çok yüksek. Aşağı indir.
Dur geldi.
Sola çevir. Çevir sola çevir. Sola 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 sol. Geldi. Biraz sağa çevirip sık direkt. Direkt sağa çevirip sık. Sağa çevir. Heh.
Allah kahretsin.
Tamam kaçayım.
Kalk, sola git dümdüz kat. He, he, git böyle. Tamam şimdi cross'u biraz indir aşağı.
İndirdim.
İndir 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 indir. Arkanda şu an. Arkanda. Bayağı döndür mouse'u. Arkanda. Ama cross'u üste alıyorsun. Aşağı indir. Mouse'u üste alma. Heh, aşağı indir.
Tamam.
İndir bayağı indir. Çok üstte cross.
İndirdim.
İndir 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 indir. Devam. Devam. Heh. Sık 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 sık.
A- Aha.
Biraz aşağı indir. Aşağı indir. Canım düşer. Canım bir canım bir. Dümdüz ilerle. Dümdüz koş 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 koş.
Aynen.
Görür seni böyle. Ayağa kalk, ayağa kalk. Yere yattın.
Solu sola çevir. Bayağı sola çevir. Bayağı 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 bayağı. Aşağı indir. Dümdüz aşağı. Dümdüz aşağı. Hayır dümdüz aşağı. Hayır hayır tarama. Sola aşağı indir.
Tamam.
İndir indir.
İndirdim.
Sola çevir. Az bir şey az bir şey. Tara sağ sağ sağ.
Tamam.
Heh tamam. Sağında bak, sağında. Sağa çevir sık direkt. Sağa biraz daha biraz daha. A- Arkana geç. Arkana geçti. Arkanda, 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 arkanda.
Aşağı indir. Bayağı indir. Çok çok indir. Çok. Tamam. Kaçıyor şu an. Dümdüz git. Dümdüz. Üste aldı gene cross. <laughs> Dümdüz git. Git dümdüz. Tamam. Şimdi sola döndür bayağı. Cross'u sola döndür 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 döndür. Aşağı indir.
Döndürdüm döndürdüm.
Dümdüz aşağı indir. İndir. Bayağı indir. Çok indir.
Tamam.
Çok indir.
Tam sık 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 şimdi. Heh. Aslanım benim, git lootunu al, mermin yok.
Vurdun mu?
Evet evet, düz git, heh, dur. Tamam. Reload at M dörde bire basıp. Tamam, iki sıfır yeniyoruz, sakin.
E tamam adamı bu- şey yapamıyorsun ki.
Adamı buldur ya.
İndir diyorum indirmiyorsun. Tarasan hiçbir mermi gitmeyecek. Bayağı indir aşağı cross'u. Bayağı. Heh oralarda şu an.
Abi al yere bakayım, al al.
Hayır yere değil üste çıkart. Tamam git böyle dolaş. Sağlı git.
Tamam bekle. Buradan bir yerden gelecek şimdi.
Oğlum çok heyecanlı lan. Allah kahretsin.
<laughs>
Çok fazla gerildim.
Sağlı sağlı mouse'u döndür. Döndür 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 döndür. Bayağı döndür mouse'u sağa.
Tamam.
Bayağı bayağı. Şu an bulmaya çalışıyoruz. Heh, önünde. Şimdi bir sağa dön. Klavyeden.
Döndüm.
Klavyeden sağa git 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 git. Şimdi sollu git. Dur. Dur. Mouse'u indir aşağı.
İndirdim.
İndir. Biraz daha indir. Biraz daha.
İndirdim ya.
Tamam sağa döndür. A- sağa döndür. S- Sola döndür. Çok sol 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 sol. Tamam. Aş aşağı. Aşağı dümdüz aşağı.
Tamam.
Dümdüz. Az bir şey sol.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Çok az. Sol sol sol. Tamam tara. Sağa döndür. Az bir şey sağa döndür. Çok döndür. Dibinde şu an. Sakin ol. Sakin ol.
Tamam.
Atacağım. <laughs> Arkana dön, arkanda. Arkana dön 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 dön. Biraz daha dön. Biraz daha dön. Hareket et, sıkacak, hareket et, sıkacak. Hareket et. Evet tamam. Şimdi soluna dön. Soluna. Dur, dur yerinde dur. Sa sağına dön. Dön sağa, sağa dön sağa.
Mouse'u aşağı. Sağ. Az bir şey sağ. Çok az. Sol sol. Sol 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 sol. Az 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 az. İlerle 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 ilerle. Dur. Sık. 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 Tamam.
Babayla zor yarışırlar.
Tamam, sıkıntı yok. Hala öndeyiz. Şimdi soldan gelecek. Tamam mı? Eğimini havaya kaldır. Yere bakıyorsun.
Kaldırdım.
Biraz, biraz daha kaldır.
Kaldırdım.
Kaldır. Tam soluna bak şimdi.
Kaldırdım.
İndir.
İndirdim.
Tam sollu koş. Sollu. Koş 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 koş. Mouse'la sola bak biraz. Görmem lazım şu an bunu. Sollu bak bak bak. Şu an yok. Dümdüz ilerle bulalım bunu.
Tamam.
Sollu git. Tam önünde.
Gidiyorum.
Şu an duvar engellemesi var. Şey. Sağda. Sağa döndür mouse'u. Sağa döndür. Döndür döndür döndür. Al eline silah. Silah yok elinde al.
Kaldır eğimini.
Kaldır kaldır kaldır. Sağında şu an, tamam mı? O arkana geçti. Dön soluna. Soluna doğru. Biraz daha dön. Dön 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 dön. Dön çok.
E, sola gittir mouse'u. Sola. Sola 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 sola. Aşağı indir. Aşağı indir. Kaç kaç. Sola bas. Klavyeden kaç. Şu an sana bakıyor. Kaç. Heh. E, sağa git mouse'u. Sağa gönder. Dümdüz koş.
Aha vuruyor.
Dümdüz koş. Şu an vuruyor seni. Dümdüz koş. C bas. C. Eğil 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 eğil. Eğil. Dümdüz koş. Dümdüz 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 dümdüz. He, he.
<laughs> Dön dön. Oğlum bu ne yapıyor? Sağına dön. Dön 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 dön. Şimdi sola git biraz klavyede. Evet, git git git. Git git. Sağına dön. Sağına dön. Sağa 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 sağa. Çabuk dön. Çabuk dön. Hareket. Sol sol.
Şimdi solla yavaşla. Hayır sollu. Cross sollu. Yavaşla. Eğil. Eğilmeye bas. Eğilmeye bas. Sağlı git. Sağlı git klavyeden. Sağlı git. Koş koş koş. Heh, helal. Helal.
Oğlum vurdun mu? <laughs> İkiye sattım lan.
Vurdum vurdum. Tamam.
<laughs> Of, tamam.
Git git. Arka doğru git. Arka doğru git.
Eğimi çok yerde tutun. Biraz havada tut. Base'den çıkamadın şu an.
Oğlum.
Sola doğru gitmen lazım. Heh, git. Tamam. Biraz aşağı indir mouse'unu.
Ama bilmiyorum.
Yok abi. Cross'un çok yukarıda. Şu an çok aşağıda. Biraz yukarı kaldır. Şu an koşuyor. Bekle. Eline silah al.
Tamam.
Eline silah al. Cross hizasını bozma. Aşağı indir biraz cross hizasını.
Tamam.
İndir. Sağlı koş. Sağlı klavyede koş. Koş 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 koş. Sakin ol. Şimdi sakin ol. Sola döndür. Döndür biraz.
Döndürdüm.
Döndür döndür. Devam et. Yavaşla deyince yavaşla. Cross'u da indir aşağı. E kaç. Kaç sana indi şu an. Kaç. Tamam. Bekle. Sabit dur.
Tamam bekliyorum.
Arkana dön. Mouse'a dön. Mouse'a dön. Dön dön dön. Dön. Cross'un çok havada. İndir. İndir.
İndirdim.
İndir. Devam et. İndirmeye devam et.
Tamam.
Şu an duvar enge- engel var önünüzde. İndir.
Tamam.
Cross'u tam üstüne tutturacağım ben onu. İndir indir indir.
Şu an sola git. Klavyeyle ama. Klavyeyle. Aynen. Tamam. Tamam, sağına dön. Mouse'la.
Tamam.
Hayır, bozma. Tamam. Döndür sen, ben sana hizayı ayarlayacağım. Döndür. Bayağı döndür. Tamam. Sollu git klavyeden. Sollu. Sollu sollu. Tam cross'u aşağı doğru indir. Aşağı doğru indir. So kaç.
İndirdim.
Sana bakıyorsun. Kaç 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 kaç. Kaç. Koş. Koş tamam. Sağa döndür.
Hadi bir saniye.
Sağa döndür mouse. Sağa döndür.
Tamam.
Ee, dümdüz koş gene. Dümdüz koş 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 koş. Tamam koş koş koş. Tamam. Cross bayağı yukarıda. Aşırı yukarıda. Tepede. Heh. Çok aşağı indirdim. Biraz yukarı kaldır. Şu an o rastgele tarıyor.
Tamam.
Kaybolduk biz onun yanından. Git dümdüz. Git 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 git.
Gidiyorum.
Git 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 git. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Kalktım.
Tam dümdüz git. Dümdüz. Git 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 git. Sola doğru bak.
Gidiyorum.
Sol sol bayağı sol döndür. Bayağı bayağı. Aşırı derecede sol.
Döndürdüm.
Dümdüz kaç. Dümdüz koş.
Lan dibimdeymiş.
Aa geldi geldi geldi. Sol alt sol alt sol alt sol alt. Aynen. Ha, aşağı indir eğimi. Aşağı indir aşağı indir. Sağa çevir şimdi. Sağına git. Sağa çevir. Acil çevir ama. O da sana bakacak çünkü. Dur. Sol.
Sol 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 sol. Hareket et, sıkacak, hareket et, sıkacak, hareket et.
The red team doesn't have a lot of time left.
Heh, tamam.
Diyor. Kaç sen de kaç. Sola doğru kaç. Sağa döndür mouse'u. Kaçıp kaçıp duruyor. Sağa döndür döndür.
Döndürdüm.
Bayağı döndür. Bayağı döndür. Solu kaç. Solu kaç.
Döndürdüm.
Solu kaç. Solu kaç. Aşağı indir. Aşağı indir. Aşağı indir.
Bunlar deli bana soruyor. İndirdim.
Aşağı indir. Sadece tara. Sadece tara. Mermi giderse.
Mermin bitti. Akrebe geçti.
Valla.
Sağında şu an bak, zıplama sesini duyuyorsun. Havaya sıkıyorsun. Sıkma havaya. <laughs> Havaya sıkma.
Oğlum desene havada diye.
Oğlum ne ara bitti lan?
on dakika çok hızlı geçti.
Oğlum har oha. Gözlerim gitti arkadaşlar, bu ne? Oğlum oha lan on dakikada. <laughs> Oğlum çok zordu ya. <laughs> Of. Allah aşkına gözlerimi hissetmiyorum şu an, yemin ediyorum bak arkadaşlar, bakamıyorum şu an ekrana. Oğlum bu neydi lan? Oğlum ne ara on dakika oldu? Oğlum çok zordu lan bu arada. Kimse böyle oynayamaz he. Abi baksana gözlerime kıpkırmızı oldu, bak açamıyorum gözlerimi artık. Aa bu ne? Oğlum bu neydi böyle?
Alo.
Gözlerimi hissetmiyorum Delo.
Oğlum ben de.
Allah çarpsın oğlum çok zor lan bu yapmak.
Ne çektik ama.
<laughs> Harbi biz ne?
Kanka ben de bir de oyunun sesini vermedi Delo.
Mori bir de oyunun sesini
Öyle
Harbi.
duymuyor.
yönettim yani.
He. Abi o zaman daha çok.
Yanlış ekranı vermişim.
Oha. Çok zordu bu arada ya.
Ma- maalesef öyle oldu ya. Mori'ye ben yanlış ekran vermişim.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok komik ve çok eğlenceli değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama <laughs> biraz daha vurabilirdik sanki.
Değil mi? Bence de evet. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela ben eğimi düz, bana göre eğimi düz tutuyorum ama Raynor diyor ki yok işte fazla yukarıda tutuyorsun.
Havada oluyor. Aynen.
İşte aynen.
Oğlum benimki hep aşağıdaydı. Mori bana hep aşağıda diyor.
İşte benimki de keşke hep aşağıda olsa. Bana sürekli diyordu ki aşağı çık, aşağı çık, aşağı çık. Ben aşağı çekmiyordum.
Ben ben iki üç kere canını az bırakmışım. Mori öyle dedi. Sıfır bırakmışım.
Evet canım çok azaldı. Evet kaçtım. Evet evet doğru.
Valla.
Allah'tan berabere kaldık ya.
<laughs>
Arkadaşlar güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Delo sen de eline koluna sağlık beyler. Sizin de sesinize <laughs> Evet evet güzeldi.
Rica ederim kardeşim. Allah eğlenceliydi ya. Ben bayağı eğlendim.
Arkadaşlar dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay.